Benim hocamdan herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Sosyal Bilgiler Öğretmeni Metin Uruk ben. Bu videomuzda yine üçüncü ünitemiz olan insanlar, yerler ve çevreyle devam ediyoruz. Konumuz ülkemizde nüfus. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, insanların yeryüzünde yaptıkları değişimleri inceleyen bilime biz ne diyoruz? Ee, beşeri coğrafya diyoruz arkadaşlar. Beşeri coğrafya e, tarım, sanayi, ulaşım, turizm, nüfus, yerleşme ve kentleşme gibi insan faaliyetlerini inceler. Beşer demek insan demek zaten arkadaşlar. Beşeri coğrafyada insan faaliyetlerini inceleyen bilim dalıdır. Ee, şimdi bu konumuz ülkemizde nüfus olduğu için nüfus kavramının tanımını bilmeniz lazım. Sınırları belirli bir alanda yaşayan toplam kişi sayısına biz nüfus adını veriyoruz. Ee, tabii bu sınıfın nüfusu, ilin nüfusu, ilçenin nüfusu, köyün nüfusu, okulun nüfusu, sınırları belli bir alanda yaşayan kişi sayısıdır. Şimdi ülkemizde arkadaşlar farklı fiziki ve farklı doğal ve beşeri özellikler görülüyor. Farklı doğal ve beşeri özelliklerin görüldüğü için de nüfus ülkemizde düzensiz dağılmıştır. Şimdi bu haritada noktalarla iki bin on dokuz yılına ait bir nüfusun dağılış haritası bulunmakta. Şurada arkadaşlar İstanbul'da nüfusun yoğun olduğunu, kıyı, genel, kıyı kesimlerinde genelde nüfusun yoğun olduğunu, Karadeniz kıyılarında nüfusun yoğunlaştığını, Ankara'da arkadaşlar başkent olduğu için nüfusun fazla olduğunu ve ülkemizin farklı yerlerde nüfus yoğunluğunun e, yoğun olduğunu görüyoruz. Ama baktığımız zaman İstanbul kıyı kesimleri, Karadeniz'in kıyısıyla iç bölgelerdeki büyük bir kısımda nüfus farklılıkları olduğunu görüyoruz. Haritaya göre ülkemizin kıyılarında nüfusun yoğun olduğunu ve nüfusun ülkemiz geneline e, düzensiz dağıldığını söyleyebiliriz. Şimdi e, kıyı kesimlerinde ve batı bölgelerde nüfus yoğunlaşmış, iç kesimlerde genel olarak ülkemizde nüfus seyrektir. Bu durumda arkadaşlar nüfusun dağılışını etkileyen doğal ve beşeri faktörler bulunmaktadır. Şimdi doğal faktörler arkadaşlar iklim, bitki örtüsü, yeryüzü şekilleri, su kaynaklarıdır. Ee, sanayi, beşeri faktörler sanayi, tarım, turizm, ulaşım, ticaret ve madenciliktir. Ee, ülkemizin her yerinde iklim ılıman değil, değil mi? Mesela Doğu Anadolu bölgesinde iklim sert, e, Marmara bölgesinde, İstanbul'da iklim ılıman. E, bu nüfusun İstanbul'da fazla olmasına, Hakkari bölgesinde az olmasına yol açmış. Mesela Hakkari'de yeryüzü şekilleri engebeli, iklim sert, bitki örtüsü bozkır, su kaynakları çok öyle ağam şam, e, ciddi bir şekilde insan ihtiyaçlarını karşılayacaklar var ama tarımı tam olarak geliştirebilecek alanda su kaynakları söz konusu değil. E, yeryüzü şekilleri engebeli olduğu için ne olmuyor arkadaşlar? Hakkari'de sanayi gelişmemiş, tarım gelişmemiş, turizm gelişmemiş, ulaşım gelişmemiş, ticaret gelişmemiş. Zaten yeraltı kaynakları bakımından da çok zengin bir yer değil. E, dolayısıyla Hakkari bölgesinde doğal ve beşeri faktörlerden dolayı nüfus seyrek. İstanbul'da iklim ılıman arkadaşlar. Yeryüzü şekilleri e, sade, su kaynakları bol.
Bu nedenlerden dolayı arkadaşlar sanayi, tar-, e, turizm, tarım demiyoruz çünkü tarım çok gelişmemiş. E, çok sanayi geliştiği için. Sanayi birçok doğal ve e, beşeri güzellikten dolayı, doğal ve tarihi güzellikten dolayı turizm gelişmiş, ulaşım gelişmiş, ticaret gelişmiş. E, bu nedenlerden dolayı da İstanbul'da nüfus yoğundur. Yani bir yerin seyrek nüfuslanmasında veya yoğun nüfuslanmasında hem doğal faktörler hem de beşeri faktörler etkili olabilir. Mesela Batman ve Zonguldak'ın biraz daha yoğun nüfuslanmasında e, Zonguldak'ta taş kömürü, Batman'da petrolün çıkması etkilidir. Antalya'da yaz aylarında nüfusun artmasında turizm etkilidir arkadaşlar. E, Tunceli'de nüfus seyrek çünkü yer şekilleri engebeli, iklim sert, su kaynakları e, çok e, kısıtlı, ulaşım gelişmemiş, ticaret gelişmemiş, sanayi gelişmemiş. Bu nedenle dolayı Tunceli'de nüfus az. E, Adana'da tarım gelişmiş, Çukurova var, su kaynakları bol, yeryüzü şekilleri sade. E, ondan sonra bu nedenle sanayi, tarım, turizm, ulaşım, ticaret gelişmiştir arkadaşlar. Bu da Adana'nın nüfusunu yoğunlaştırıyor. Arkadaşlar ülkemizin toplam nüfusu TÜİK iki bin yirmi verilerine göre seksen üç milyon yüz elli dört bin dokuz yüz doksan yedi kişi olarak e, bildirilmiştir. E, ülkemizde yaşanan iç göçler nüfusun dağılışını etkileyen en önemli faktördür. Şimdi şöyle açıklayalım bunu. E, yine Hakkari ya da Erzurum örneğini verelim. Erzurum dağlık ve engebeli. E, kışlar sert geçiyor, uzun geçiyor. E, sanayi gelişmemiş. Buna nedenle tarım da çok gelişme gösterememiş. Ulaşım da gelişmemiş, ticaret de çok gelişmemiş. Dolayısıyla Erzurum ne yapar? Batı bölgelerine, İstanbul, İzmir, Bursa, Adana gibi e, ekonomik faaliyetlerin geliştiği bölgelere, biraz da yer şekillerinin sade, iklimin ılıman, ılıman olduğu bölgelere doğru göç veriyor. Bu göç hareketleri de ülkemizde nüfusun e, dengesiz dağılmasına yol açıyor arkadaşlar. Yani bir e, ilin sanayisini, tarımını, turizmini, ulaşımını, ticaret, madencilik gibi beşeri faktörlerini, beşeri özelliklerini, iklim, bitki örtüsü, yeryüzü şekilleri, su kaynakları gibi doğal faktörlerini, yani doğal özelliklerini bilirseniz orada nüfusun yoğun mu, seyrek mi olduğunu çok rahatlıkla çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir ve umarım konu oturmuştur. Ee, yorumlar kısmına bekliyorum. Sizleri çok çok seviyorum. altıncı sınıf öğrencilerim bende çok ayrı bir yeri var, onu söyleyeyim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.